Şov yapıyoruz ha. Biz de biliyoruz bu hareketleri. Yap çök. Evet, hazır. Çek. Bırak.
Ya sen. Ne yapıyorsun sen? Bir şey beceremiyorsun.
Ne yapayım?
Hazır. Çek.
Siz giderken biz dönüyorduk.
Çek. Bırak.
Malum benim artık başka sorumluluklarım var. Mavi Ay artık sana emanet kardeşim.
Haydi. Hazır. Çek.
Küçük enişte ne yapıyorsun? Yani biz daha bu harekete geçmemiştik ama olmaz yani.
Nasıl attığının bir önemi yok hocam. Sonuçta hedefte vurduğu puan önemli. Tayfun da bu hareketi yapamıyorum diye üzülmesin. İstediği gibi yapabilir.
Tayfun'un bunun adı. Teker küçük sen bildiğin gibi at. Düz at. Çek. Bırak.
Ya hak.
Yok sayılmaz. Sayılmaz.
Helal be. Çok çok çok.
Olmaz bu ilki değil ki. Ne seviniyorsunuz? Boşuna sevinmeyin. Bu ilki değil hocam.
Evet, sayılmaz.
He.
Sonuçta bu karşılaşmayı sizin isteğinizle bir karara varmak için yaptık. Sonuçta gösteriyor ki her hafta bundan sonra bir karşılaşma olacak.
Ama ilki haftaya olacak.
Evet. Kaynayın.
Tamam. Sakin olun. Sinirlenmemiş gibi yapın. Daha başlarına geleceklerden haberleri bile yok.
Gerek hocam. Kazanacağız değil mi?
Son gülen biz olacağız.
Ben dedim abi. Geleneksel okçuluk bizim işimiz dedik.
Yine de kibre düşmeyelim. Kibir bizim işimiz değil.
Tamam, kazandık. İstediğimizi de aldık. Artık evlere gidebilir miyiz? Yarınki nikah için hazırlanacağım da.
Aa doğru, nikah var. Hadi evlere o zaman. Ama gitmeden önce bir fotoğraf çekelim tabii. Sen geç bu tarafa.
Asya'cığım, bu bugünkü 50. fotoğrafın, o yüzden artık yeter.
Saydın mı bir de? Bu da 51 olsun o zaman. Biraz yaklaşın.
Demek bunu gizliyorlarmış.
Ama burası bizim eski oda.
Siz bunların telefonlarına casus yazdınız, değil mi?
Hayır hocam. Casus yazılım.
Ha işte ondan yaptınız ve bulduk öyle mi? Vay be çok iyi ya. Kimin fikri bu? Çok bilmiş.
Buyurun benim.
Yüklediğim casus yazılımın daha bir sürü özelliği var. Asya görecek. Öyle hacklenmez, böyle hacklenir.
Yo hak yenir. Güzel güzel. Ben de senin yaşındayken bayağı hak yiyordum zaten. Ya ben de diyorum bunlar niye böyle sevimli sevimli takılıyorlar? Beni bile kandırdınız ha.
<clears throat> Bu bir maske sevgili hocam. Ve bu maskenin altında çok haince planlar var.
En sevdiğim. Nedir o haince planlar?
Bence hemen gidip Refika Hanım'a ispiyonlayalım.
E tamam.
Çünkü bu odaya girmek bir suç.
Burası cezalı oda.
Neden cezalı oda burası? He? Sebep sen söyle.
Hocam bunu açıklamak istemiyoruz da.
<clears throat> Aslında ben de en başta Mavi Ay'ı ispiyonlamayı düşünmüştüm. Ama sonra burayı görünce bazı anılarım canlandı. Ve onlara çok daha iyi bir ceza vermeye karar verdim. Çok üzülecekler, çok.
Ne oldu?
Basket hocam.
Basket ne kız? Basket. <laughs>